Son videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşımın beş mi altı mı videosu var. on yedi şey, abonesi var. Ve benim yetmiş dört, bu da yetmiş beş olacak. Neden on bir abonem var? Tamam. Eğer bu videodan sonra on iki abonem olursa hala çekmeye çalışırım. Çalışırım ama. İlla çekecek değilim. Yani YouTube'culuk olmak, yani YouTuber olmak hiç kolay değil. Yani hani diğer YouTuber'ların iki milyon, üç milyon falan aboneleri var. Diğerleri de hemen olurum der ama olmuyor işte. O yüzden de YouTuber'lığı bırakmayı düşünüyorum. Bu konu umarım haberlere falan çıkmaz. Çünkü çok az YouTuber YouTuber'lığı bıraktı. Ve YouTuber'lığa başlayan çok az bitirmişti. Umarım konu olmaz. Olursa da, olursa da bir özür dilerim. Çünkü kendimi hiç haberde görmedim. Ve görmeye de hiç alışkın da değilim. Umarım hani on iki abonem de olur. Ve şey haberlere çıkmam. Bir isteğim var, bir tane istemediğim bir isteğim var. on iki abonem olmak, sonra da haberlere çıkmamak. Bir de şey, nasıl anlatsam, yani yolcu olmak güzel bir histi. Yani sadece bir videom binin üzerine çıktı. Çok az videom ellinin üzerine çıktı. Sadece herhalde bir videom elli üç kişi izlemiş. O yüzden de bu son videom. Yani eğer bir gün yazsanız da çıkmazsam ee, merak etmeyin.
Çünkü o zamana kadar belki kanalımı silebilirim. Ama umarım da silmem. Yani bir gün YouTube'a yazıp Beceriksiz Tahir'e yazıp da çıkmazsam hiç merak etmeyin. Olur mu? Videolarımı biliyorum çok komik. İzlemeniz de birçok ama komik. Biliyorum severek izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Like da atmıyorsunuz. İzliyorsunuz hem de severek ama olmuyorsunuz. Nedenini biliyorum. Unutuyorsunuz. Ya da istemiyorsunuz. Ya da bir bir birden bir kişi bir kişiden ne olur diyebilirsiniz. Ama o zaman diğer YouTuber'lar nasıl bu kadar çıktı? Ve damlaya damlaya göl olur. O yüzden de bu son video.